Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı atamaları hakkında nihayet artık konuşmuş olabileceğiz. on sekiz bin üç yüz beş rakamı herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. Personel Genel Müdürlüğü bünyesinde dokuz bin iki yüz yirmi dokuz, C T yani Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nde sekiz bin üç yüz yetmiş altı, İcra Dairesi Başkanlığı'nda yedi yüz atama yapılmış olacak. Toplam itibariyle on sekiz bin üç yüz beş rakamını bizlerin karşısına çıkarmış durumda bakanlık tarafından yapılan açıklamaya göre arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yüksek ihtimalle başvuru süreciyle ilgili önemli kısımlar aktarılmış olacaktır. Şimdi Personel Genel Müdürlüğü diyoruz veya Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü diyoruz, İcra Dairesi Başkanlığı diyoruz. Buralarda hangi atamalar mevcuttur? Onun bilgisini isterseniz biraz aktarayım sizlere. Hatta bu önemli kısımların hepsini derleyip toplayıp yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahat bir şekilde hepsine ulaşım sağlayacaksınız. Merak etmeyiniz arkadaşlar. Şimdi bu Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü demiş olduğu zabıt katibi, koruma güvenlik görevlisi, mübaşir, hizmetli, şoför, teknisyen, aşçı gibi atamalar bu kategoride yer alıyor arkadaşlar. Sizler buralara başvurunuzu yapacaksınız veya şoför, farklı işte psikolog, istatistikçi veya branş bazında bir atama olursa yine sosyal çalışmacı gibi e, alımlar olursa oradan görüntüleyeceksiniz. Oradan başvurunuzu yapacaksınız arkadaşlar. Bunun haricinde Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü de sizler infaz koruma memurudur, cezaevi katibidir veya teknisyen, şoför, hemşire, psikolog, aşçı gibi farklı alımlar, fizyoterapist de zamanında olmuştu mesela. Kaloriferci, mühendis gibi alımlar da bu kategoride olmuştu arkadaşlar. Bunların henüz sayısı paylaşılmadı. İşte infaz koruma memurluğuna kaç atama olacakla ilgili resmi paylaşım henüz yok. Ama önümüzdeki günlerde yüksek ihtimalle bunun da açıklaması gelecektir. Başvuru başladığı takdirde bizler nereyi tercih edersek daha iyi olur? Kaç puanla nerelere başvurabiliriz veya kaç tercih hakkımız varla ilgili önemli kısımlara ayrıca değinmiş olacağız. Şimdi İcra Dairesi Başkanlığı'ndaki atamada genel itibariyle icra katipliği oluyor arkadaşlar. İcra katibi ataması yüksek ihtimalle karşımıza yedi yüz rakamını çıkarmış olacaktır diye tahmin ediyoruz. Bunların resmi yazısı demiş olduğum gibi başvurusu veya işte dağılımları ile ilgili henüz açıklama gelmedi. Ama on sekiz bin üç yüz rakamına uğraşmış olduk. Yüksek ihtimalle bunun dağılımı da önümüzdeki birkaç gün içerisinde çıkacaktır. Biz de bekliyorduk hani Mart'ın ortasında veya sonunda bir açıklama gelsin de işte etkinliğe gerek duymayalım düşüncesindeydik. Nitekim de öyle oldu çok şükür. Etkinliğe gerek duymadan inşallah karşımıza bir an önce çıkmış olacaktır bu on sekiz bin üç yüz beş rakamı sevgili arkadaşlarım. Umarım da kısa süre içerisinde değişiklik yapmadan, herhangi bir işte azaltma veya farklı bir çıkarım yapmadan karşımıza çıkarırlar diye umut ediyorum. Yüksek ihtimalle önümüzdeki hafta içerisinde bunun detayları da gelecektir. Arkadaşlar ben her zaman diyordum işte bu depremden ötürü maalesef İlanlar sıkıştırılmış durumdaydı. Ee, özellikle Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ataması, Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen ataması, İçişleri Bakanlığı'nın yapacakları çağrı karşılama personeli büro memuru ataması ve Aile Sosyal Bakanlığı gibi bakanlıklar da henüz ses çıkarmadı. Aile Sosyal Bakanlığı'ndan da İçişleri Bakanlığı'ndan da bir ses bekliyoruz. Yani bu üç önemli bakanlık: Adalet, Milli Eğitim, Sağlık Bakanlığı. Üçü de aslında duyurusunu yayınlamış oldu, açıklamasını yapmış oldu. Umarım bunun akabinde daha güzel atamalar, daha güzel ilanlar karşımıza çıkar diye umut ediyorum. Şu an hali hazırda Milli Eğitim Bakanlığı'nın beş bin ataması oldukça herkesi mutlu etmiş durumda. Özellikle lisans mezunlarını. Çünkü burada lisans mezunlarının aslında her şekilde bir kazanmış olduğu bir tercih sürecinden bahsediyoruz. dört bin beş yüz kişilik, dört bin iki yüz elli kişilik direkt olarak herhangi bir ön lisans mezunu yüksek puanların devreden çıkacağı ve artık meydanın biraz daha yetmiş beşlere seksene kalacağını görmüş durumdayız arkadaşlar. Umarım da hakkınızda hayırlısı olur ve bu Adalet Bakanlığı atamaları da önümüzdeki ilanları, yani önümüzdeki olabilecek büyük atamaların da hepsini etkileyecektir. Puanlar bir hayli düşecektir. Yani bütün atamalarda puanların düşeceği yönünde kanaatimiz var, düşüncemiz var arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bunların detayları bu şekildeydi. Tekrar edecek olursak da Personel Genel Müdürlüğü dokuz bin iki yüz yirmi dokuz, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü sekiz bin üç yüz yetmiş altı, İcra da yedi yüz kişilik bir kadronun ayrılmış olduğunu, henüz branşların açıklanmadığını, önümüzdeki günlerde yüksek ihtimalle bu alımla ilgili bütün detaylara ulaşım sağlayabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar herkese hayırlı olsun. Muhakkak bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, tüm atama sürecinden, tercih sürecinden, başvuru nasıl yapılır gibi önemli tüm süreçten haberdar olmak için demiş olduğum gibi bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Hoşçakalın şimdilik.